Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere TYT Matematik'te sıfır olan arkadaşlar, orta olan arkadaşlar ve iyi olan arkadaşlar hangi kaynakları çözmeli, hangi kaynaklar bize çok daha fazla yardımcı olacak, hangi kaynaklar bizi üst seviyeye çıkaracak onlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu video benim diğer TYT Matematik'te hangi seviye olan arkadaşlar ne yapmalı onlardan bahsettiğim videonun devamı. Eğer izlemediyseniz öncelikle kartlara bıraktığım o videoyu seyredin. Çünkü o videoda bize yeni başlayan arkadaşlar, orta olan arkadaşlar ve iyi olan arkadaşlar neler yapmalı onlardan bahsettim. Çünkü vereceğim bu kaynakları ona göre kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani o biraz daha yol gösterici. Burada yolunuzda neleri kullanacağınızı göstereceğim. İsterseniz hiç beklemeden videoma geçelim. Evet arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar için konu anlatımlı bir şeyler önermiştim o videoda. Yani konu anlatımlı kitaplardan gidin. Oradan eksik olan konularınızı tamamlayıp yeni soru tipleri görün. Oradan da deneme çözün demiştim. Aslında genel olarak özetleyecek olursak ve ilk önerim ise Benim Hocam Yayınları'nın konu anlatımlı kitabı olacak arkadaşlar. Benim Hocam Yayınları videoları güzel düzenleyen bir yayın. O yüzden ben kendi zamanımda hani çok fazla kullanmasam da Benim Hocam Yayınları'nın TYT denemelerini çözmüştüm. Yeni başlayan arkadaşlar bu yayından gidebilirler. Bir diğer önerim Aktif Matematik'in sıfırdan başlayan arkadaşlar için yaptığı TYT Matematik kitabı. Oradan da gidebilirsiniz. Ben bunu çözmedim ama çözen arkadaşlarım hani güzel olduğunu söylediler. Onlara sorduğumda gayet iyi dediler. Hani kullanabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlar dediğim gibi Aktif Matematik'in konu anlatımı kitabını da çözebilirler. Üçüncü ve son önerim yeni başlayan arkadaşlar için Limit Yayınları'nın Kolay Matematik kitabı var. Limit Yayınları da matematik adına soruları güzel hazırlayan bir yayın. En azından benim çözdüğüm zamanlarda o şekildeydi. Bu nedenle Limit Yayınları'nın konu anlatımlı matematik kitabına bakabilirsiniz deyip orta seviye olan arkadaşlar için TYT Matematik Soru Bankası önerilerime geçebiliriz. Evet, orta seviye olan arkadaşlar TYT Matematik adına ne çözmeli? O videoda aslında ben TYT Matematik'te konu anlatımlı değil biraz daha soru bankasına yönelmelerini tavsiye etmiştim. Bu nedenle onlara Bilgi Sarmal yayınlarını tavsiye ediyorum. Bilgi Sarmal'ın soru bankası orta seviye olan arkadaşlar için hem soru çeşidi görme açısından hem de en azından videolu çözümleri olması lazım. Videolu çözümlerin açısından hani yardımcı olabilecek bir kaynak. Ben Bilgi Sarmal'ı çözmüştüm. Gayet de güzeldi. Hani benim zamanımda öyleydi. Dediğim gibi orta seviye olan arkadaşlar Bilgi Sarmal'ı çözebilirler soru bankası olarak. Bir diğer tavsiyem ise arkadaşlar TYT Matematik adına 3-4-5 yayınlarının soru bankası. 3-4-5 yayınları da orta seviye arkadaşlar için gayet güzel, gayet geliştirici bir soru kaynağı. Bu nedenle 3-4-5 yayınlarını da öneriyorum arkadaşlar.
Ve son olarak da Nitelik'i öneriyorum arkadaşlar. Nitelik de TYT Matematik adına çeşitli sorular soran bir yayın evi. O yüzden orta seviye olan arkadaşlar Nitelik'i de çözebilirler. Ve gelelim son seviye, yani o videoda da bahsettiğim iyi seviye olan arkadaşlar. Yani kendilerini TYT Matematik'te deneme ile eksik kapatacak olan arkadaşlar. Aslında ben o videoda onlara TYT Matematik denemeleri üzerinden, eksikleri üzerinden gitmelerini tavsiye etmiştim. Ama eksik olduğu konuları tabii ki de bir soru bankasından götürmek zorundalar. Bu yüzden eksik olduğu konularda TYT Matematik adına yüksek seviye olan arkadaşlara ilk önerim Acil Yayınları'nın TYT Matematiği. Evet, söylerken bile aslında insan böyle bir ürperiyor. Çünkü arkadaşlar Acil Yayınları matematik üreten bir yayın evi. Ve yani bir bölüme yoğunlaştıkları için genel anlamda o bölüm gerçekten güzel yapılmış bir bölüm. Hani matematikte. Ben o yüzden Acil Yayınlarını tavsiye ediyorum. Zor. Bakın kolay değil ama yontulmadan da tabii ki de yükseğe ulaşmanız çok zor arkadaşlar. Hani yapamayacaksınız, yapamayacaksınız, bir bakacaksınız daha sonralarda yapmaya başlamışsınız. O yüzden TYT Matematik adına Acil tavsiye ediyorum arkadaşlar. TYT Matematik adına diğer bir tavsiyem orijinal arkadaşlar. Biliyorum iyi olan arkadaşlar için bayağı bir zor yayınları tavsiye ediyorum ama dediğim gibi iyi olan arkadaşlar zaten bunlar ve daha yükseğe hani 25'ten 35'in üstüne çıkarmak isteyen arkadaşlar bunlar. O yüzden Acil, orijinal gibi gerçekten iyi zor soru yapan yayınları tavsiye ediyorum. Çünkü benim öğrencilik zamanlarımda biz orijinal sorularını böyle arkadaşlarımızla orijinal sorularını yapamazdık böyle. Hani beraber gidip üzerine böyle saatler yorduğumuz sorular vardı. O yüzden orijinal gerçekten bu konuda TYT Matematik adına sizi yontacak ve eksiklerinizi görmenizi sağlayacak bir yayın evi. Gerçekten hani tavsiye ettiğim bir yayın evi. Sonuncu soru bankası tavsiyem ise 3D yayınlarının olacak arkadaşlar. 3D yayınları da matematik adına gayet kaliteli sorular üreten yayın evi. O yüzden iyi olan arkadaşlar 3D yayınlarını da çözebilirler. Evet, aslında seviye olarak bahsettim. Hani yeni başlayan bir arkadaşın acille başlamasını tavsiye etmiyorum. Acil aldıysa bir köşeye koysun ve hani sınavdan önce, sınavdan birkaç ay önce yine başlasın ve çözsün, bitirsin. Ama şu an başlamasın çünkü Acil hani ünlü bir yayın evi fakat başlangıç seviyesine uygun olmayan bir yayın evi. Bence yani bu benim kendi fikrim. Biraz daha ileriki seviyelerde kendinizi yontacağınız, geliştireceğiniz bir yayın evi. O yüzden Acil çözülmeli sınava kadar ama yeni başlayan arkadaşlara veya orta seviyenin başında olan arkadaşlara önerdiğim yayın evleri değil. Genel anlamda önerilerim bunlar arkadaşlar. Her bölümden 3 tane önermeye çalıştım genelde. Bu demek olmuyor ki iyi seviyeyken bu üçünü çözeceksin. Orta seviyeyken bu üçünü. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani bunlardan birini çözseniz ve iyileştiğinizi görüyorsanız diğer seviyeye geçin. Henüz yeni başlayan bir arkadaş 10 netin üzerine çıktıysa, orta seviyeye geldiyse artık hani başlangıç seviyesinde çözmek zorunda değil. Orta seviyedeki soruları çözmeye başlayabilir. Aynı şekilde orta seviyedeki arkadaş da bu şekilde iyi seviyedeki soruları çözmeye başlayabilir.
Verdiğim tüm kitap önerileri arkadaşlar sizin kendinizi nasıl bir üst seviyeye çıkaracağınıza odaklanan kitaplar arkadaşlar. Yani bunları çözdünüz mü tık diye üst seviyeye çıkmayacaksınız ya da çözmezseniz çıkamazsınız diye bir şey yok. Bunlar benim kendi görüşlerim, kendi yaptığım analizlerimle arkadaşlar çıkardığım sonuçlar. Genel anlamda bahsedeceklerim bunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.